Kral abi. Selamun aleyküm. Hayırlı cumalar abi.
Ay, cuma geçti oğlum, salak mısın?
Yok, bugün cuma ya. Bana ne söz vermiştin kral abi?
Ne söz vermiştin?
Cuma namazını Tütçüzade Camii'nde kılacaktık.
Hastaydı oğlum da anladık da.
Hastaydın.
Gelemedim, yalan mı söylüyorum? Sen ne söz vermiştin?
Ben sözümde durmam. Çünkü niye durmam? Demişler ya, arkadaşın söyle, senin ne bulduğunu söyleyeyim. Sen benim arkadaşımsın. Yalan kırıla gidir. Meymenet. Bak kimler gelmiş cuma günü.
Hoş geldin.
Yukarı Kışlak burada. Herkes burada. Bülent burada. Berberimiz. Pardon, terzimiz. Adem hoş geldin.
Eyvallah reis.
Nasılsın, iyi misin?
Lan, Lan sen var ya kral.
Şükür.
Kral, durum iyi de kral.
Niye?
Vallahi iyi de.
Allah'a şükür.
Ha.
Kral abimin moralini bozmayın. Durumu da iyi, kendisi de iyi. Ortak katta çalışma faslına geçiyor mu, geçmiyor. Kral abi.
Ne var oğlum, ne?
Neye doma şey çöktün oraya abi? He, odun gibi adamsın, al bana odunu. Odun gibi. Az bir açsana burayı, aç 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 aç. Abi ateşi gördün mü? Aklıma cehennem gelir kral abi.
Ne?
Cehennem gelir.
Ne ki be? Cehennemi sen bıllı koyunu zannediyorsun herhalde. Cehennem gelin. Tamam, kapat git ondan sonra tık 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 cehennem. Ben de senin gibiyim.
He, aynı değil mi abi? He, tamam.
Doğruya doğru.
Evet.
Hadi geç misafirlerin yanına geç.
En çok cehennemde yanında.
Kral abi.
Ne var oğlum, bir dakika, adam bir şey soruyor daha.
Meymenet.